Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yaptığım oyunu inceleme videosunu göstereceğim. Söylemiştim öbür shorts'ta. Bu size bu oyunu inceleme videosunu göstereceğim. <coughs> Evet arkadaşlar, şimdi de inceleme videosu şöyle. İlk önce bir arabadan başlayalım. Arabalardan gele gele Ford Connect geldi. Evet, güzel. Bir deneyelim. Bu arabanın rengini falan hepsini ben verdim. Şimdi bu ara oyunu yaparken görmüşüm, arabanın arkasına ekmek var. Güzel ama neyse. Şimdi devam edelim. Bu arabayı test edelim. Bakın. İyi, iyi dönüyor. Şöyle dön bakalım. Şuralarda tümsek falan var. Evet arkadaşlar. Tümsek var. Şöyle. Heh. Arkadaşlar eğer benim oyunumu oynuyorsanız tümseklerde biraz hızlı geçin. Arabalar kalabiliyor. Ama Connect kalmıyor tabi. Connect rahatlıkla çıkabiliyor zaten. Tamam, arabamızı test ettik. Şimdi Ford Connect modafireli hali mi? Heh, modafireli hali. Bunu da, bunu da ben yaptım. Hep Ford Connect koymuşum ama. Eğer arkadaşlar oyunuma güncelleme gelmesini istiyorsak, eğer kanalım yedi yüz yani yedi yüz on olursa oyunuma güncelleme getireceğim. Şimdi devam edelim. Eğer arkadaşlar oyunuma hangi arabayı eklememi istiyorsanız kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı teker teker okuyorum. Yanıt vereceklere de yanıt verebiliyorum yani. Devam edelim. Bu ara arkadaşlar araba fazla drift atıyor. Bakın arkasında da Türkiye'dekiler gibi yazı yazdım. Bayraklar var. Arabayı aşağıya indirdim. Amasör falan. Böyle. Araba tamamen aşağıya değil zaten. Arabanın plakası var, logosu var. Evet, bu, bu kadar test ettik bence yeter. Bakalım, bir dur sen, bir dur. Heh. Ford Connect tamam, geçti. Heh. Bir de böyle bir araba yaptım arkadaşlar. Ee, kar, Karayolları Genel Karayollar Müdürlüğü arabası. Pek ismini bilmiyorum da araba sinyal verebiliyor. Bakın dönüyor. Bakın arkadaşlar araba farı da yanabiliyor. Bakın farı böyle yanıyor. Arka ışığı da yanıyor. Güzel bir detay yapmış. Ben hazır aldığımda böyleydi zaten. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bakın. Her e, ben o güncellemeler getireceğim. Yani unutmayacağım yaptığım güncellemeleri. Evet. Araba güzel çalışıyor yani.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Bu arabamız iyi çalışıyor yani. Bu arabamızı yani farları da var arkadaşlar. Ark farı da yanıyormuş. Ben bunu bilmiyorum. Mesela ben freni durdurup bu arabayı siliyorum. Bazen oyunumuzda böyle hata oluyor. Bazen iki araba da spawnlayabiliyorsunuz. Bu hata size biraz hoş gelebilir. İki, iki araba spawnlamak iyi yani. Yani şimdi Şahin var oyunda. Şahin'e pek bir şey eklemedim zaten. Şahin çok güzel bence. Eski araba olmasına rağmen ama güzel çalışıyor. Herkes seviyor yani. Araba vitesli çalışıyor. Bu arabanın vitesi Q ve E ile çalışıyor. Q ile geri alıyorsun, E, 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 E ile de ileriye alıyorsun. Devam edelim. Bu arabanın farları yanıyor mu? Sinyal falan. Tamam, güzel güzel. Hepsi güzel çalışıyor yani. Şöyle Tofaş'ımız burada kalacak mı? Fazla eğik olduğu için. Yok, kalmadı. Yani araba güzel çalışıyor. Şöyle iyi, bence iyi çalışıyor. Bakın arkadaşlar, gaza bastığınız zaman hiçbir şey... Oh, aa, ya yanlışlıkla kornete çarptım. Kornet iyi misin? Neyse. Şöyle. Şöyle. İkiye araba vitesine dön. Tofaş sürmek zevkli zaten. Ah, yine vurduk araba kornete. Evet arkadaşlar, Tofaş'ımız çok iyi çalışıyor. Bu oyunda sürprizim var size arkadaşlar. Ee, Tofaş Şahin o mu? Yok yok. Böyle neden böyle bir ekran kaldı? Neyse. Yani her oyunda böyle bir şey olabiliyor. E, tır tır biliyorsunuz zaten. Bir ismini Lamborghini. Oo. Bayağı da iyi ses çıkıyor. Bayağı da iyi. Aynı Tofaş gibi. Hızlı gidiyor.
Araba böyle oynuyor şurada haritalarda. E, Bugatti alalım. Potata alalım yani. Potata. Çalıştır. Çalıştır. Bu araba nasıl çalışıyor? Heh. Çalıştır. Bu araba Evet, devam edelim arkadaşlar. Şöyle silelim arabamızı. Karavan. Evet, şimdi sürprizimiz bu. Karavan böyle, tamam. Karavanımız böyle iki katlı. Şöyle bakın göstereyim size. Burada ne yazıyor? Neyse. Araba araba ağır. Bakın. Arabada bir detay daha var. Ağır olduğu için yavaş ilerliyor. Ben eğer e, abone gelirse şehirler arası yapacağım. Yani şehire de gidebileceksiniz. Her yere gidebileceksiniz. Şehirler detayı da yapacağım. Şehir detayı. Şöyle. E, arabalar da ekleyeceğim oyuna. Oyuna. Oyuna araba ekleyeceğim diye zannetmeyin. Belki oyunumu şu anlık göremezsiniz. Çünkü oyunu daha yeni çıkardım. Ankara'yı yazdığınızda oyunum çıkmıyor. Bilmiyorum nasıl çıkıyorsa. Arkadaşlar oyun nasıl gözüküyorsa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, söyleyene kalp atacağım yani. Biliyorsunuz. Şöyle dön dedim. Bence araba, araba çok iyi. <coughs> Ha şimdi karavanı böyle sürdük. Karavanın içine girebiliyor muyuz? Evet. Ama karavan tümsek değil. Bazen kalabiliyor. Şimdi şöyle gidiyorum. Bu karavan yine Ford. Yani bu oyundaki her araba Ford olabilir yani tahminime göre. Söyle başka arabalar da ekleyebilirim. Bir tane arabamız Corolla var. Onu test edeceğiz. Burada toku klozet var. Neyse. Buzdolabı var ama içinde klimamız var. Şöyle. Evet, eksik. Burada işte mutfağımız, makinemiz. Yukarısı da salon. Böyle gördüğünüz gibi.
Şimdi neyse bu çalışıyor mu çalışıyor mu bakalım. Çalışıyor mu arkadaşlar? Neyse. <coughs> Şimdi bakalım bir test yapalım. Şu an içindesiniz arkadaşlar karavanın, öyle düşünün. Şu an e, karavanınızın içinde birisi var. Karavan böyle yavaş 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 kalk kalkışa geçmeye hazırlanıyor. Şöyle. Karavan geri geri de çok iyi gidiyor geliyor ama ileri gitmekte biraz zorlanıyor. Şöyle. on iki S P S. Evet. Çalış gitmeye başladı. Heh. Şimdi burada hızlanma moduna geçiyor. Hızlanıyoruz. Aa tak. Neyse. Karavanımız da iyi. Silelim. Ee, Aras kargo aracımı. Oo, bunu da eklemiş. Bu arabamız da kornet. Bu arabanın renklerini, şeylerini falan ben hepsini ben boyadım. Yani boya rengi her gördüğünüz kornetlerle aynı yani. <coughs> Şöyle. Şöyle bakın bir kornet daha var. Şöyle. Uuu, nasıl vurdu ona. Drift atarken kornete vurdu. Bir insan arkadaşına vurur mu? Kornet tümseklerde böyle çıkabiliyor. Drift'i de iyidir bayağı. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bence arabalarımız bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.